Evet arkadaşlar, bugün sizler beraber Brawl Stars oynayacağız. Arkadaşlar ben çok iyi şeyler yaptım. Bakın. E, Amber'ın e, ne efsane paketten çıktı hiper şarjı. Ve beş tane hiper şarj, hiper şarjlı karakterim oldu. Ha, bir de yeni karakter aldım. Nerede o karakter? Onu göstereceğim size. Ha, bu gibi yazdım arkadaşlar. O, ve sonra da şu bunu alıyorum arkadaşlar. Neyse ben oynayacağım. Abi burada görev, bir göreve gideceğim, bir şey baksana. Tamam, ben oynayayım arkadaşlar. Takım takım bence güçsüz. Azıcık güçlü. Şu güçlü mesela bana göre. Hı, hı, hı. Allah, bit var, bit. Sekiz bit. Of. Arkadaşlar tekledim bitti ya. O, o, o. Allah bana bir şeyler söylüyor. sekiz bit de sıkıntı arkadaşlar ya. Of. Ya öf ya. Sadece arkadaşlar <clears throat> maçta e, ne adı sekiz bit ve şu mavili sıkıntıydı, adını unuttum onun.
Somebody order a knuckle sandwich?
Ben bir de arkadaşlar bana her zaman yeni karakter gelince ilk oynadığımda çok iyi oynuyorum ama gittikçe kötüleşiyorum o karakterle oynamayı. Ben bir de şu yeni karakter de çok iyi arkadaşlar ya.
Hard as a rock. Watch it, nerd!
Ben kaleci olacağım arkadaşlar. Allah. Onu fırlatmayacaktım ya. Klonu fırlatmam gerekiyordu arkadaşlar. O. Oh my gosh dedi <laughs> arkadaşlar ya.
Let's play!
Şu ana kadar arkadaşlar evet, bu karakterle bu karakterle iki iki ikinci yenilişim. Bir kere daha yenilmiştim. Şöyle bakayım ya, ben bunu seçmeyeceğim. Bu fili seçeceğim. Ben fili seçeceğim. Çünkü arkadaşlar bende o fil var. Bakın o fili bende var kostümü. Neyse ben oynayacağım.
Let's play!
Of, çok iyi tokattı. Şuna da tokat.
You made a
Of of. Yapma bir de. Evet. Golü.
I'm a cool cat.
İki kişi, üç kişi öldürmüşüm arkadaşlar. İki balonla birini de tokat atarak. Yıldız oyuncu benim herhalde, evet. Hiç ölmemişim arkadaşlar. Altı kişi öldürmüşüm bir de.
Neyse devam edelim. Tekrar oynaya basacaktım da geçti. Arkadaşlar bu sefer neyle oynasam? Ee, bu sefer Amber'la oynayayım ya.
Soy fresquita. Ice doesn't bother me.
Bence kötü oynadım diyorum. Sırada neydi arkadaşlar? Ben her zaman şöyle yapıyorum. Hiper şarjlı karakterlerimin e, her zaman yükseltiyorum. Sonra on bir seviye gelince hiç almakla uğraşmıyorum. Geliyor hiper şarjı. Aa, bu buz yapacaktım seni. Arkadaşlar şuraya bir tane ya bu ya saklanıyorlar ya.
Wow, so much
Arkadaşlar siz de izlerken abone olmayı, like atmayı unutmayın. Of. Tekrar şöyle buz kestirelim, öldü.
I
Tek attı bana çünkü canım azdı arkadaşlar.
Muy frio.
Bunlar ne? Anlayamadım. Ne ki? Bu ne? Bunlar ne arkadaşlar, anlayamadım ya. Ya hiper şarjım doldu arkadaşlar ya. Onu kullanacağım illa çünkü maç biter. Beraberlik. Tam, tam zamanında.
Ice doesn't bother me. To perfection.
Uhu.
Another fallen snowflake.
Öldürdüm iki kişiyi arkadaşlar. Aga be. Keşke biri olsa da onu öldürsem orada. Neyse.
Here I am.
Kazandık.
So far. And the freezing continues.
Başka bir de arkadaşlar şuralara bakalım ne varmış.
O benim en istediğim şu arkadaşlar. Nerede o? İlerlerdedir. Ha, şu arkadaşlar üç bin beş yüz tane altın veriyor size. Ve arkadaşlar on bir gün sonra yeni sezon başlıyor. İnşallah iyi bir sezondur. Burada ne varmış böyle alalım. Aa, yetmiyor. yirmi elmas istiyor, bir de yirmi. Benim de yirmi tane tuhafım var. Neyse ben bir tane daha maç yapayım. Arkadaşlar çok kolaymış arkadaşlar savaş topunda oynamak. Of, karakterlere bak. Hepsi şeytan kostüm neredeyse. Ya şeytan mısınız ya? Ne? O. Bir de arkadaşlar Amber'ın bu buz buzlu kostümünü seviyorsanız yorumlara bana ya tek atıyor neredeyse. Bu alt diye bir tek neredeyse tek attı. Em şu var ya. Şunu öldürdüm. O da öldü. Ya adamın takımı çok güçlü.
Let it snow! I'm melting.
Öldürmüşüm birini arkadaşlar. Solda gözüktü.
It's no time.
Bir hiper şarjını açtı ama kim bilmiyorum.
You are gonna catch a I snowed under.
Ha, şu açmıştı ya.
Ice Queen,
Çünkü başka kimsenin hiper şarjı yok şu anda.
Frosty Blast!
Ya şunun üstten biri çıksın ya. Neyse ben bunu yaparım o zaman.
Ya süper şarjım doldu.
No time.
Bir de sadece iki takımın hiper şarjı var. Sadece bizim takımda ve onların takımında var. Ya hayır ya, ben vurmam onlara. Ya ne yaptık?
Chill to perfection. Ice Queen, sliding into the scene.
Ya neden vurdum ben onu? Arkadaşım da o benim arkadaşlar. Neyse, videomuzun sonuna geldik. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bye bye.